Daha önce öğrendiğimiz sarı rengi tekrar edeceğiz. Varlıklardan sarı olanları bulacağız. Haydi başlayalım. Sizce bu varlıklardan hangisi sarı? Evet, doğru bildiniz. Sarı bir araba. Sizce bu varlıklardan hangisi sarı? Doğru bildiniz. Sarı bir. Sizce bu varlıklardan hangisi sarı? Tebrikler, doğru bildiniz. Sarı bir ayakkabı. Sizce bu varlıklardan hangisi sarı? Evet, doğru bildiniz. Sarı bir balık. Sizce bu varlıklardan hangisi sarı? Tebrikler, doğru bildiniz. Sarı bir biber. Peki bu varlıklardan hangisi sarı? Evet, doğru bildiniz. Sarı bir civciv. Peki bu varlıklardan hangisi sarı? Evet, doğru bildiniz. Sarı bir çiçek. Peki bu varlıklardan hangisi sarı? Tebrikler, doğru bildiniz. Sarı bir eldiven. Peki bu varlıklardan hangisi sarı? Evet, doğru bildiniz. Sarı güneş. Peki bu varlıklardan hangisi sarı? Evet, doğru bildiniz. Sarı bir limon. Evet çocuklar, bugün sizinle sarı rengi tekrar ettik. Merhaba çocuklar. Bugün sizinle sarı rengi tekrar edeceğiz. Sarı da üç ana renkten birisidir. Evimizde ve dışarıda bir sürü sarı renk görebiliriz. Hadi bakalım, sarı olan varlıklardan bazılarını görelim. Sarı bir çiçek. Sarı bir eldiven. Sarı ayakkabı. Sarı güneş. Sarı araba.
Evet çocuklar, sarı olan varlıkları gördük. Hadi şimdi de gelecek olan resimlerdeki sarı varlıkları bulalım. Sizce bu varlıklardan hangisi sarı? Evet, doğru bildiniz. Sarı güneş. Peki bu varlıklardan hangisi sarı? Evet, doğru bildiniz. Sarı bir çiçek. Peki bu varlıklardan hangisi sarı? Evet, doğru bildiniz. Sarı araba. Peki bu varlıklardan hangisi sarı? Doğru, sarı ayakkabı. Peki bu varlıklardan hangisi sarı? Evet, doğru bildiniz. Sarı limon. Hadi bakalım, size bir görev vereyim. Evinizde sarı renge sahip olan tam 10 tane varlık bulun. Başarabilirsiniz. Size güveniyorum. Görüşmek üzere. Merhaba çocuklar. Bugün sarı rengini öğreneceğiz. Sarı renk. Sarı bir limon. Sarı bir muz. Sarı bir ördek. Sarı bir çiçek. Sarı güneş. Sarı balon. Evet çocuklar, sarı olan nesnelerimizi gördük. Hadi şimdi bu balonlar arasında sarı olan balonu bulalım ve roketimizle onu patlatalım. Roketimizi gönderiyorum. 3, 2, 1 ve roket gidiyor. Evet, sarı olan balonu patlattık. Hadi şimdi tekrar balonlar arasında sarı olan balonu patlatalım. 3, 2, 1, roketimiz gidiyor. Sarı balonu yine patlattık. Aferin çocuklar. Bugün sarı rengini öğrendik. Siz de çevrenizde sarı olan nesneleri bulup onları gösterebilirsiniz. Görüşmek üzere.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Merhaba çocuklar.
I got no love for the fakeness.
Bugün renkleri pekiştireceğiz.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Sarı nesneyi seçin.
I got no love for the fakeness.
5, 4, 3, 2, 1.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Doğru çocuklar.
I got no love for the fakeness.
Sarı balık.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
Doğru çocuklar.
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Sarı bir uçak. Sarı nesneyi seçin.
I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas.
5, 4, 3, 2, 1.
Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Doğru çocuklar.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious.
Sarı bir otobüs.
Mysterious, because you hide behind a fake exterior.
Sarı nesneyi seçin.
Inferior, you know I'll always be a bit superior.
5, 4, 3, 2, 1.
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Doğru çocuklar. Sarı bir kitap.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Sarı nesneyi seçin. Doğru. 5, 4, 3, 2, 1.
I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Doğru çocuklar.
I got no love for the fakeness.
Sarı bir gül.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Sarı nesneyi seçin.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
5, 4, 3, 2, 1.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Doğru çocuklar. Sarı bir tişört.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness.
Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1.
I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
Doğru çocuklar.
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
Sarı bir araba.
Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in.
Doğru çocuklar.
I will make it to the top, taking off in the wind.
Sarı bir balon.
I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1.
I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Doğru çocuklar.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Sarı bir yumurta.
I had to do it all myself.
Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Doğru çocuklar. Sarı bir ayakkabı.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Doğru çocuklar.
I got no love for the fakeness.
Sarı bir notebook.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1. Doğru çocuklar. Sarı bir telefon. Tebrikler çocuklar. Bir sonraki pekiştirme videosunda görüşürüz.
Bir gün bir yumurta çatlamış, içinden sarı civciv çıkmış. Sarı civciv çok şaşırmış, birden annesine sarılmış. Sarı civciv çok acıkmış, annesi onu doyurmuş. Sarı civciv çok üşümüş, annesinin kanadına sığınmış. Sarı civciv çok yorulmuş, yuvasında uyumuş. Günler günleri kovalarken sarı civciv bir tavuk olmuş. Bir gün bir yumurta çatlamış, içinden sarı civciv çıkmış. Sarı civciv çok şaşırmış, birden annesine sarılmış. Sarı civciv çok acıkmış, annesi onu doyurmuş. Sarı civciv çok üşümüş, annesinin kanadına sığınmış. Sarı civciv çok yorulmuş, yuvasında uyumuş. Günler günleri kovalarken sarı civciv bir tavuk olmuş.
Sarı bir güneş doğar sabahları, sarı bir top oynarız sahada, sarı bir arı uçar çiçeklere, sarı bir limon düşer sepete. Sarı sarı her yerde, göz kamaştırır her renkte. Sarı sarı her yerde, göz kamaştırır her renkte. Sarı bir muz yiyoruz kahvaltıda, sarı bir patik giyiyoruz ayakta. Sarı bir kedi uyur minderde, sarı bir yıldız parlar gökyüzünde. Sarı sarı her yerde, göz kamaştırır her renkte. Sarı sarı her yerde, göz kamaştırır her renkte. Sarı bir muz yiyoruz kahvaltıda, sarı bir patik giyiyoruz ayakta. Sarı bir kedi uyur minderde, sarı bir yıldız parlar gökyüzünde.
Sarı sarı her yerde, göz kamaştırır her renkte. Sarı sarı her yerde, göz kamaştırır. Sarı bir güneş doğar sabahları. Sarı bir top oynarız sahada. Sarı bir arı uçar çiçeklere. Sarı bir limon düşer sepete. Sarı sarı her yerde, göz kamaştırır her renkte. Sarı sarı her yerde, göz kamaştırır her renkte. Sarı bir muz yiyoruz kahvaltıda. Sarı bir patik giyiyoruz ayakta. Sarı bir kedi uyur minderde. Sarı bir yıldız parlar gökyüzünde. Sarı sarı her yerde, göz kamaştırır her renkte. Sarı sarı her yerde, göz kamaştırır her renkte. Sarı bir muz yiyoruz kahvaltıda. Sarı bir patik giyiyoruz ayakta. Sarı bir kedi uyur minderde. Sarı bir yıldız parlar gökyüzünde. Sarı sarı her yerde, göz kamaştırır her renkte. Sarı sarı her yerde, göz kamaştırır.